Merhaba arkadaşlar. Survivor 2025 haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte dokunulmazlığı kimin alacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk dokunulmazlığı tahmin ettiğimiz gibi gönüllüler kazandı ve All Star takımında Adilhan ilk eleme adayı oldu. İkinci dokunulmazlıkta bu kez deniz parkuru var. Ama yüzmenin neredeyse hiç olmadığı bir parkur. Yine de sıcağın altında zorlayıcı bir parkur olacağını düşünüyorum. All Star takımının daha seçme esnasında tartışmaya başladığını görüyoruz. 3 güçlü ve performansı yüksek ismin karşıya geçmesiyle All Star takımı gerçekten zorlanmaya başladı. Oyunun ilerleyen bölümlerinde önce Yusuf ile Efecan arasında başlayan, daha sonra Yusuf ile Adem arasında devam eden bir gerginlik görüyoruz. Yusuf biraz fazla heyecanlı ve aşırı tepkiler veriyor gibi. Bir türlü Yusuf'u sakinleştiremiyorlar. Ama olayın devamında çok fazla uzadığını düşünmüyorum. Haftanın ikinci dokunulmazlığını kimin kazanacağına gelirsek, gönüllüler yeni isimlerin katılması ve ilk oyunda kazanmanın motivasyonuyla bu oyuna da daha motive gelmiş ve daha rahat görünüyorlar. All Star takımı oyunda ve konseyde daha gergin gibi görünüyor. Bu yüzden ikinci dokunulmazlığı da gönüllüler takımının kazanacağını düşünüyorum. Gönüllüler kazanırsa All Star'da ikinci olarak Batuhan Gökgöz'ün aday olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ikinci dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.